Hocam, ergen çocuğumun aile büyükleriyle de iyi ilişkiler kurmasını istiyorum. Teyzesi, dayısı, dedesi. Eve geldiklerinde odasından çıkıp selam bile vermiyor. Onlarla iyi ilişkiler kurmasını nasıl sağlayabilirim?
Ergenler için akraba ziyareti doğanın en tuhaf sosyal deneylerinden biri. Onlara göre kapı çalar, birden 7 farklı yetişkin içeri doluşur. Nasılsın sorusu 14 kez üst üste gelir. Birdenbire benim küçüğüm ne kadar büyümüş diye yanağa saldırılar başlar. Ve ergen beyni şöyle der: odana kaç. Ama merak etmeyin, bu tamamen normal. Yine de aile büyükleriyle bağ kurmalarını desteklemek mümkün. İşte işe yarayabilme potansiyeli olan yöntemler. 1. Zorla değil, yumuşak geçişle tanıştırma. Çık odandan teyzen geldi dendiği anda ergen beyninde acil durum sirenleri çalar. Onun yerine birazdan çay koyacağım, İstersen 5 dakikalığına gel bize katıl. Zorunluluk duygusu azalınca adım atması daha kolay olur. Mümkünse ortak mini bir görev vermeye çalışın. Ergenler kalk ve sohbet et talimatına direnç gösterir. Ama abinle beraber mutfağa bakabilir misiniz gibi minik bir görev onları sohbetin içine doğal yoldan çeker. İnsan tanımak bazen bulaşık makinesinde peş peşe tabak dizerken daha kolaydır. Onların dünyasına bir köprü kurmaya çalışın. Aile büyükleri zorlanabilir. Çünkü ergen kültürü apayrı bir ülke. Ama siz bir köprü kurabilirsiniz. Ergenizi tanıyorsunuz. Mesela dayın da küçükken oyun bağımlısıydı. Anlatsın sana. Teyzen senin yaşındayken aynı tip müzikleri dinliyordu. Deden de spor delisiydi, inanmazsın. Bu biz farklı dünyalardan değiliz aslında hissi yaratır. Ve bu hisse ergenlerin ihtiyacı var. Bir köprü olmalı arada. Size de bir tavsiye. 5 dakika kuralını uygulayın. Mesela ergene şunu söyleyin. Sadece 5 dakika gel, sonra istersen doğru odana gidebilirsin. En güvendiğin mekana. %80 ihtimalle sohbet açılırsa 5 dakika kendiliğinden 20 dakika ya da 1 saate uzayabilir. Aile büyüklerini de eğitmek gerekiyor, bunu söyleyeyim. Bazen sorun ergende değil yetişkinlerde olabilir. Aile büyükleri sıkça şunu yapar. Büyümüşsün ama hala zayıfsın. Zargana gibi oldun sen. Okullar nasıl? Dersler, notlar, hocalarla aran nasıl? Bu sorular ergenin sosyal kaygı alerjisini tetikler. Bunları soran akrabalarınıza küçük bazı tüyolar verebilirsiniz. Fizikten değil, futboldan açın konuyu. Eleştiriyle değil, merakla konuşun. Sohbeti sorguya çevirmeyin. Ve bu sorgulamalar genellikle ergenin kendini yargılanmış hissetmesine sebep olabilir. Ve lütfen bağ kurmayı yavaş, doğal ve baskısız hale getirmeye çalışın. Ergenler utangaç olabilir, kaygılı olabilir ya da sosyal etkileşim için enerjileri bitmiş olabilir. Bağ kurmanın doğal bir süreç olduğunu hatırlamak önemli. Evde zoraki akraba ilişkisi değil, yumuşak ve güvenli bir ortam yarattığınızda zamanla kendisi de dahil olabilir. Siz bu konuda zorlanıyor musunuz? Hadi yorumlarda paylaşın.